Oriental poison.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih, bugün sizlerle CSGO oynuyoruz arkadaşlar. Bugün CSGO'da silah yarışı yapacağız. Neyse fazla uzatmadan gidelim. Bugün arkadaşlar bir konuyla geldim sizlerle beraber. Neden kanala restart atıldı? Sadece kanalda önemli şeyler kaldı arkadaşlar, yani şeyler kaldı, önemli şeyler kaldı. Kanalda önemli videolar kaldı. Yani sizin için önemli olan videolar kaldı. Neyse. Kanala restart atıldı çünkü arkadaşlar yani kanalın aktifliği falan bayağı bir iyi bozuldu yani. Artık CSGO vesaire ve bilgisayar oyunları gibi oyunlar gelmekte bulunacak arkadaşlar. Yani Minecraft'ı bıraktım diyebilirim. Abi teröristler yer var, tamam. Çok güzel. Abi onu öldüremedim. Ah. Hop, hemen merdivenlerden çıkacağız. Safe olsa en sevdiğim terörist, yani teröristler burada her zaman daha şanslıdır. Oha. Kardeş çıkacağım ya. KSC. Hadi. Gençler ne oluyor ya bana ya? Hadi. Hop. Gidiyoruz. Ah. Gençler burada fazla konuşmazsan özür dilerim. Çünkü oyuna odaklanınca biraz konuşamıyor gibi bir şey oluyor bende. Ve çoğu kişide de oluyordur hani böyle oyuna odaklanırsın hani konuşamazsın ya. Ha, kanal, evet, yani kanalla ilgili konuşayım. Kanala restart attım. Çünkü hani aktiflik bayağı bozulmuştu yani hani hiçbir şey falan yoktu zaten, artık haftada tek veya iki video gelecek. O kararsız. Ah, niye ben şey yaptım? Neyse. 2 veya 1 video gelecek, orası belli değil. Kanalın kapak fotoğrafları ve profil resimleri falan artık bayağı bir profesyonel bir kanala çevirmeyi düşünüyorum. İş ortaklarım, sponsorlarımı yavaş yavaş toplamaya başladım. İşte dediğim gibi kanala daha güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Aklımda kanalla ilgili çok güzel şeyler var. Tabi bunlar da sadece sizler sayesinde olabilecek bir şey. Ben nasıl o herifi vuramadım. Herif 5 puan olmuş. Bak ben bunlardan korkuyorum. O yüzden shift'e bastım orada. Bir tane daha var.
Like clockwork, man. That's cool, man.
Hemen kanka ya. Bana.
We are getting this. Hey, good
Hadi ya. Abi şu kapılar hani.
Yeah, good kill, man.
Hadi. Hadi ya. Oo, biz bunları bekleyeceğiz ya. Hop.
That's how you do it.
Lan. Hadi. Ses duydum ama gelmedi. Ben niye aşağı indim? Aptallık yap. Aa! Pompalı gibi bir şey var herifte. Onu nasıl alacağız biz? Ölürsem ben seni koruyacağım. Ayıp.
Right there. Right.
Lan. Abi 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 oraya gitmek. Hop. Lan yuh. Adam resmen keskin nişancılık yapıyor orada ya.
Yeah. Yeah, good kill, man. Good kill.
Adam gidiyor.
Nice shot.
Bu pompalı garip bir pompalı.
Nice shot.
Allah, değişik bir pompalı. Bir tek atışları yok mu? Ay pardon, otomatik atış. Haydi. Ya kardeşim ne için duruyorsun orada ya?
That's cool, man.
Hop. Kapa kapıyı. Oh, vallahi. Bu adamlar zorlayacak. Abi. Yandık. Ya kardeşim arkacılık yapma ya.
Oh, yeah.
Dur şuradan hemen silip.
That's the one. Yeah.
Abi adam bot. Bildiğin bota öldüm.
This is going like clockwork, man.
Dur şuradan. Vallahi 81 vuruş yapıyorum. Hadi. Hadi. Abi onu ben alacaktım.
That's the one.
Neyse sıkıntı değil. Oho, adamlar pusuyor resmen ya. Zaten botlarda valak var. Arkadaşlar siz karar verin. 1 vs 1 gelsin mi arkadaşlarımla? Çünkü CSGO oynayan birçok arkadaşım var. Size göre belki gelir belki gelmez. Hani size kalmış bir şey. Sinirlenmeye başladım vallahi. Size kalmış bir şey. Arkadaşlarımızla beraber Varizor deri gelecek. Sizler için aldım. Mikrofonu o olsun, bu olsun, ekipmanlarımı falan filan bayağı bir değiştirdim. Mouse'um olsun, o olsun, bu olsun, bayağı bir iyi bir değişiklikler yaptım. Ve bu bana bir 500'ün üstünde bayağı bir şey değiştirdim. Umarım emeğimin karşılığını görürsünüz. Her şeyim değişti hemen hemen. Kulaklığım. Bir bilgisayar değişmiyor. Zaten bilgisayarı da çok seviyorum. Ve gördüğünüz üzere hiç kasmıyor ve şu anda biraz Allah. Neyse, bundan sonra işte CSGO sıklıkla gelecektir. Eren geldi pardon bu arada. Hadi. Arka bir be. Hadi lütfen öldürme. Lütfen öldürme. Kimse kimseyi öldürmesin. Lütfen. Sıkın şunları altın bıçaklı olanlar lütfen. Diruri. Neyse. Bir el daha atacağım arkadaşlar. Neyse şimdi görüşürüz. Kanalımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Oyun başlamış. Ha, başlamadı, tamam. Abi ben niye anti-terörist oldum, bir dakika. Oo, kaç kişi? Bizim takımdakiler iflas etmiş.
Alacaklar ki burada her zaman teröristler kazanır arkadaşlar. Teröristler bu şeyde map'te daha şanslıdır. Her zaman bak. Bu lafı unutmayın. Neden diye sormayın. Çünkü orası yukarıya daha yakın. Yukarıda olduğun yerde her zaman daha şanslı olur. Abi yuh. Yahu kardeşim. Adamlar resmen makro basıyor. Sesi duyuyorsunuz değil mi silah sesini? Abi ya ne işe yararsınız siz ya? Vallahi ne işe yararsınız? Orada bekliyorlar ya. Ya kardeşim bir arkadan sikiyorlar, bir buradan sikiyorlar. Ben bunu kastediyorum işte bak. Bir yerden sikiyorlar, bir yerden sikiyorlar. Adam akıllı bir yerden sikiyorlar. Oynamayacaksanız çıkın şu oyundan. Mesela ben bundan bahsediyorum işte bak. Lan ben sana intikam alır mıyım? Almaz mıyım kardeşim? Yalnız öldürdüğümüz o karakteri var ya, ben eskiden Obama zannederdim biliyor musun? Ama Obama oyunda derdim. Oo coştuk. Nedense bana tik oldu böyle. Ateş ederken şey yapıyorum böyle. CTRL'ye basıyorum. Nedenini bilmiyorum ama. Ya şey yapabildim. Abi hadi. Hadi birinci lütfen bunu. Adam resmen kendi fitliyor yalnız oradaki yani. Sürekli merdivende duruyor ya. Ya. Ya gençler görüyorsunuz işte böyle. Böyle şerefsizler var oyunda.
Oo, yavaş yavaş yavaş. Nasıl sıkıyor? <sighs> Neyse hadi biz bu oyunu kazanacağız hadi. Ulan kazanamayabiliriz. Kendime çok güvenmeyeyim de şimdi. Kendime çok güvenince nazar değiyor. Ulan çok korktum lan. Abi. Neyse hadi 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 hadi. Abi pompalıya tabancayla gidilir mi lan? İşte ben böyle şerefsizlerden kaçıyorum bak. Görmedim, yemin ediyorum görmedim, yoksa ben onu öldürürdüm. Abi bir dakika bak, nazar değdi dediğim gibi. Abi bir şeyler oluyor, bir dakika. Abi başka biri daha 12. oldu. Hadi takım liderliğini kaptırırsak kötü olur. Ya şu tabanca niye geldi bana ya? Bir de en kötü oldum tabanca. Yani o öyle tarıyorsun ya beni. Ben de tabancayla geliyorum sana. İnsan var ya bıçak gelir. Terbiyesiz. Bak şimdi bak. Abi en sevmediğim silah ya. Bu ne, ben bunu kullanamıyorum. Ya abi bu ne Allah aşkına ya? Bu ne biçim silah? Allah'ını seversen bu ne biçim silah ya? Magnum kullanıyorsun. Ya zaten Magnum galiba bu. Ya kardeşim pompalı varmış bir de ya. Hadi. Hadi. Nasıl? Adam altın bıçağı aldı. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Neyse arkadaşlar. Bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz umarım like atmayı unutmayın. Dislike bot atanlar için de hiçbir şey demiyorum. Dislike bot atıyorsunuz. Dislike bot atınca hiçbir şey olmuyor. Benim kanalım kapanmayacak ve moral bozmuyorum. Çünkü kimlerin attığını bilirim ve bana gıcıklık olsun diye yapıyorlar. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha hızlı CSGO gelmesi istiyorsanız like'larınızı bekliyorum. Güzel güzel yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.